Değerli arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte permütasyon konusunda diğer derste yaptığımız temel örneklerin genişletilmiş hallerine devam ediyoruz. Burada da sıraya oturma pozisyonlarıyla ilgili sorulara bakacağız. Veya bir rafa dizilen kitaplarla ilgili sorulara bakacağız. Şimdi örnek soru olarak 4 kişi 3 farklı sandalye kaç farklı şekilde oturabilir? Buna bakıyoruz. Evet, 4 kişi olduğuna göre bu 3 farklı sandalye permütasyon 4'ün üçlüsü, yani 4 çarpı 3 çarpı 2 eşittir 24 şeklinde veya 3 tane sıra çizdik. Birinci kişi için oturulabilecek, yani birinci sıraya veya sandalyeye oturabilecek 4 kişiden biri. İkinci sandalyeye 3 kişiden biri ve kalan sandalyede 2 kişiden biri oturabilir. Burada da bunları çarptığımız zaman 24 değişik şekilde oluşur. 4 kitap yan yana bir rafa kaç değişik şekilde dizilebilir diyor. Yani bunlar yan yana böyle bir raf üzerinde düşünülürse 4 kitaptan birisi buraya, kalan 3 kitaptan birisi buraya, kalan 2 kitaptan biri buraya. Yani böyle bir düz sıra halinde bu şekilde yerleştirilebilir yan yana. Yani veya permütasyon 4'ün 4'lüsü şeklinde 4 faktöriyel kadar sıralanabilir. 4 farklı, yani 4 kitap. 4 farklı kitap daha doğrusu. 4 kitap yan yana deyince biraz soru basit yazılmış ama. Şimdi 6 kişi 2 farklı sandalye kaç farklı şekilde oturabilir? Bu yukarıdaki yaptığımız örneğin aynısı. Ne demiştik? 2 tane sandalyemiz var. Bu 6 kişiden birisi bu birinci sandalye, bu ikinci sandalye. 6 kişiden birisi buraya birinci sandalyeye, kalan 5 kişiden birisi de bu sandalyeye oturuyor. Yani 6 çarpı 5 30. Permütasyon 6'nın ikilisi de yazılabilir. 6 çarpı 5 eşittir 30 diyoruz. Evet, geldik ikinci sorumuza. 2 kişi 3 farklı sandalyeye kaç farklı şekilde oturabilir? Şimdi buradaki sayısı az, sandalye sayısı fazla. Şimdi sandalyeler bunlar. Birinci sandalye, ikinci sandalye, üçüncü sandalye. Şimdi burada da birinci kişi ve ikinci kişi var. Sorunun biraz mantığı diğerine göre farklı olabilir. Şöyle, şimdi birinci kişinin bu sefer oturabileceği, yani bu kaç yer var diye soruyoruz. 3 değişik yer var. Bu oturduktan sonra ikinci kişinin oturabileceği kaç yer var? 2. O halde burası 3 çarpı 2, 6 değişik şekilde oturulabilir. Veya permütasyon 3'ün ikilisi şeklinde sıralanabilir diyoruz.
Geldik üçüncü sorumuzda 3 erkek ve 4 kız öğrenci bir sıra boyunca kaç farklı şekilde sıralanır ve oturabilirler? Şimdi burada sorunun özel bir yanı yok. Sadece toplam kaç kişi varsa o kadar şey yapacaktır, sıralanabilecektir. Buradan eşittir 7 kişi olduklarına göre bunlar düz bir sıraya 7 faktöriyel kadar değişik şekillerde oturabilirler. Yan yana olabilir, aralarında ayrılık olabilir. Sorulara göre değişiyor bunlar da. Şimdi buna benzeyen sorulara bakalım. Birbirinden farklı 3 matematik ve 2 kimya kitabı düz bir rafa. Matematik kitapları bir arada olmak koşuluyla kaç farklı şekilde dizilebilir? Şimdi matematik kitaplarının kendi arasında olması isteniyor. Buna 1, 2, 3 diyelim. 3 matematik kitabı var. Kimya 1, kimya 2, 2 de kimya kitabı var. Düz bir rafa. Şimdi matematik kitapları kendi arasında olacağına göre burada bunu bir nesne gibi düşünüyoruz. Tek bir kitap gibi düşünüyoruz. Bunların bu 3 kitap gibi olunca 3 farklı, yani 3 faktöriyel kadar sıralanır. Bir de matematik kitapları kendi arasında görüyorsunuz 3 kitap olduğu için onlar da 3 faktöriyel kadar sıralanır. 3 faktöriyel 6 demektir. Diğer 3 faktöriyel de 6 olduğu için 6 kere 6 36. Genellikle bu faktöriyel sorularında sonuç pek istenmez. 3 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel şeklinde verilir. Evet, şu 7. soruda da şu kısmı silelim. Bu soru bir yan alt soruda olacak. Buraya baskı olarak çıkmış ama yanlış çıkmış. Birbirinden farklı 3 matematik ve 4 kimya kitabı düz bir rafa, branş kitapları bir arada olmak koşuluyla kaç farklı şekilde sıralanabilir? Bu sefer de yani matematik 1, matematik 2, matematik 3, kimya 1, kimya 2, kimya 3, kimya 4 dedik. Branş kitapları kendi arasında sıralanacağına göre şimdi bunu bir nesne, bunu bir nesne gibi kabul ettiğimiz zaman bunlar 2 faktöriyel kadar sıralanır. Matematik kitapları kendi arasında 3 faktöriyel, kimya kitapları da 4 tane olduğu için 4 faktöriyel kadar sıralanırlar. O halde bunların dizilişlerinin sayısı bu şekilde bulunur. Hesaplama artık faktöriyellerin değerleri bulunup hesaplanabilir. Geldik 6. sorumuza. 4 kız ve 3 erkek düz bir sıra boyunca her iki kız arasına bir erkek öğrenci gelmek koşuluyla kaç farklı şekilde sıralanabilir? Zaten dikkat ediyorsanız bu soruda yani Erkekler mecburen kızların arasında olacak şekilde olabilir. Sayılar da buna göre veriliyor. Bunlara da dikkat etmek gerekir. Kız, erkek, kız, erkek, kız, erkek ve kız şeklinde. Şimdi buradaki kızların 1, 2, 3, 4 tane yerleşim yerine mecburen oturacakları için bu kız 1, bu kız 2, bu kız 3, kız 4 olduğu için bunların kendi aralarında değişik şekilde oturmaları 4 faktöriyel kadar. Kalan 3 tane yere de erkekler oturacağı için 3 erkek de buraya 3 farklı erkek yani bunlar 3 faktöriyel kadar dizilirler. O halde sonucumuz 4 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel olacaktır. Evet, geldik 7. sorumuzda 4 doktor ve 2 öğretmen yan yana duran 6 farklı sandalyeye başta ve sonda bir öğretmen oturmak koşuluyla kaç farklı şekilde oturabilirler? Yani şöyle sandalyelerimiz olsun. 6 tane 1, 2, 3, 4, 5, 6. Öğretmen 1 burada, öğretmen 2 burada olsun. Şimdi kalan yere 4 doktor oturacağına göre 4 doktor buraya 4 faktöriyel kadar oturur. Şimdi öğretmenlerden birisi bu sol başta, diğeri sağ başta. Bunlar bir de kendi aralarında yer değiştirirler. Yani bir pozisyon olduğu gibi öğretmen 2 burada, öğretmen 1 de burada olduğu için 2 faktöriyelde o kadar bir yer değiştirme söz konusu olur. 4 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel şeklinde bulunur. 4 doktor ve 3 öğretmen yan yana duran 7 farklı sandalyeye öğretmenler yan yana olmamak şartıyla kaç farklı şekilde oturabilirler? Şimdi o zaman burada şöyle öğretmenler yan yana değil diyoruz. Tüm durumlar eksi öğretmenlerin yan yana olma durumunu çıkartmamız gerekecek. Şimdi tüm durumlar kaç kişi var? 7 kişi. O halde 7 kişi 7 faktöriyel kadar oturur. Şimdi öğretmenlerin yan yana olmasını buradan çıkaracağımıza göre öğretmen 1, öğretmen 2, öğretmen 3, bunu bir kişi gibi kabul edeceğiz. Kalan 4 tane de doktor var. Şimdi bir nesne gibi olunca yani doktor 1, doktor 2, doktor 3, doktor 4, bununla birlikte 5 yapar. 5 faktöriyel kadar dizilirler. Öğretmenlerin kendi arasındaki yer değişmesi de 3 faktöriyel kadar olur. Şimdi burada şöyle soru biraz daha farklılaştırılabilir. Burada görüyorsunuz bu durumda öğretmenler yan yana olmamak şartıyla diyor. Biz tüm öğretmenlerin yan yana olduğu durumu çıkarttık. Fakat burada şu da var, yani tüm öğretmenler yan yana dememek manasına geliyor. Nasıl diyelim? Yani iki öğretmen sonra bir doktor gelebilir. Yani üç öğretmen, bir doktor, doktor burada, üç öğretmen burada, doktor iki burada. Veya doktor bir burada, iki öğretmen burada, bir doktor burada, sonra bir öğretmen olmak şartıyla. Yani üç öğretmen aynı anda bir arada olmamayı kastediyorsa böyle. Eğer ki hiçbir öğretmen yan yana olmayacak deseydi ona göre soruya bakmak gerekirdi. O zaman mesela bu öğretmenleri doktorların arasına yerleştirirdik. Hiçbir öğretmen yan yana olmazdı. Yani şuradaki örnekte 6. sorudaki olduğu gibi doktorların arasına öğretmenleri getirirdik. Tabii sorudaki sayılar da önemli, şekli, sorunun şekline bakıp da ona göre de çözüm üretmek gerekir. Sorulan soruya göre bakılır. Burada yani üç öğretmenin de birbirinden tamamen ayrı olması düşünülmüyor. 9. sorumuzda 4 farklı kimya ve 2 farklı fizik kitabı, kimya kitapları sol başta olacak şekilde düz bir rafa kaç değişik şekilde dizilebilir? Şimdi kimya kitapları buraya, kimya 1, kimya 2, kimya 3, kimya 4 sol başa, fizik kitapları da buraya geliyor. Şimdi bunlar hep sol başta olacaklar. Yani bunlar bir bütün olarak duracak. O zaman zaten fizikler için 2 yer kaldı. Bu fiziklerin yerleşimi için 2 faktöriyel kadar. Bunlar da bu taraflara gelip herhangi bir yere yer değiştiremediği için bunların da sadece kendi aralarındaki yer değişimi söz konusu olur. O da 4 faktöriyel kadar olacaktır. Yani burada şöyle bunu bir nesne, bunları da alırsak 3 faktöriyel gibi. Ama o zaman kimya kitapları, fizik 1, kimya kitapları, sonra fizik 2 gibi yer değiştirme söz konusu olurdu. Ama ne diyor? Kimya kitapları sol başta olacak ve daima burada sabit duracak yani. Bunu kastediyor. Geldik 10. sorumuzda aralarında Ömer ve Onur'un da bulunduğu 5 kişi düz bir rafa Ömer, Onur'un daima sağında olmak üzere kaç farklı şekilde oturabilir? Şimdi burada şöyle sıralarda yani Ömer sağında, Onur bu tarafında olacak şekilde değişik şeyler var. Mesela Ömer buradadır, Onur buradadır. Görüyorsunuz bunların hepsinde Ömer bu tarafta. Ama öyle pozisyonlarda var ki Onur bu tarafta, Ömer bu tarafta. Yani bu işlemlerin aslında tüm durumların yarısında Ömer Onur'un solunda olması yarısı kadardır.
Yani yarısı kadar Ömer sağ tarafta, yarısı kadar da Onur sağ tarafta olur. O zaman 5 kişi olduğu için 5 faktöriyel kadar bunlar yer değiştirirler. Şimdi bunların yarısında Ömer Onur'un daima sağında, yani şöyle sağında olacak şekilde yan yana demiyorum. Yan yana olması olsaydı daha farklı bir şey olurdu. Biz burada sağ tarafında olmasını kastediyoruz. Sağ tarafında olması da yarı yarıya olma söz konusu olur. O da 120 bölü 2'den 60 şeklinde olur. Eğer yan yana olmaları sağında ve yan yana olmaları isteniyorsa o durumda haritadan incelemeniz gerekir. Şimdi 4 kız ve 4 erkek düz bir sıraya boyunca herhangi iki erkek ve herhangi iki kız yan yana olmayacak şekilde kaç değişik şekilde oturabilirler? <coughs> Şimdi şöyle olsun. 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Herhangi iki erkek ve herhangi iki kız yan yana olamayacağı için o zaman bir erkek, bir kız, bir erkek, bir kız şeklinde sıralanması gerekecektir. Şimdi böyle bir durum var. Ama burada görüyorsunuz erkek sol başta. Kız da olabilirdi. Bakın kız durumu için de aynı şey söz konusu. Böyle bir diziliş de mümkün. O zaman şu durumun şeyini hesaplayalım. Erkeklerin yerleşebileceği 4 yer var. Geriye kalan kızların yerleşebileceği 4 faktörü kadar yer var. Bu birinci durum, bu da ikinci durum. Yani bir böyle bir pozisyon var, bir de böyle bir pozisyon var. Yani iki değişik durumda çarpı 2 ile bulunacaktır. Evet, geldik <clears throat> 12. sorumuza. 5 erkek ve 2 kız öğrenci yana sıralanacaktır. Kız öğrencilerin arasında herhangi bir erkek öğrenci olacak biçimde tüm öğrenciler yan yana kaç farklı şekilde sıralanabilir? Yani şöyle isteniyor. 7 tane sıra var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diyelim. Yani bir kız, bir erkek, bir kız, erkek, erkek. Mesela böyle bir kız öğrenciler arasında herhangi bir erkek öğrenci olacak şekilde. Bir tane erkek olacak yani. Şimdi iki kızın arasında bir erkek olacak. Şimdi kızların yerini sabit düşünelim. Bu pozisyonda olsun. Şimdi buraya kalan erkek kaç erkek var? 5 erkek var. Buraya 5 erkekten biri, buraya 4, 3, 2, 1. Erkekler bu şekilde 5 faktöriyel kadar dizilirler. Şimdi bir de kızların arasında bir erkek olacak şekilde yapılsın deniyor. O halde kızların arasına gelecek erkekleri hesapladık. Bir de şöyle bir durum var. Bu kız 1, bu kız 2. Bunların da kendi arasında yer değiştirmesi var. Onu da başa yazalım. Kızların yer değiştirmesi. Bir de şu durum var. Bu kızlar bu pozisyonda olabileceği gibi ikinci pozisyonda şöyle olurlar. Yani bu durumu hesaplamamız gerekecek. Onu göstereyim. Erkek, kız, erkek, kız, erkek, erkek, erkek gibi kaç? 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde olacaktır. Yani ikinci bir durum. Bunu kaydırma yöntemiyle yaparız. 1, bu şekilde gelir. 2, kız, erkek, kız şeklinde ikinci pozisyon. Sonra kız, erkek, kız üçüncü pozisyon. Sonra kız, erkek, kız üçüncü pozisyon. Ve bu şekilde 4 yere, 4 şekilde gelecektir. Yanlış da yapmayalım. Şöyle düşünelim. 1 şöyle olur. Sonra 2, sonra 3, 4 ve 5. Evet, 5 şeklindeymiş arkadaşlar. 5 değişik şekilde, yani bu sıralamayı yazarsanız, yani demek istediğimiz şu: erkek, erkek, kız, erkek, kız, erkek. 1, 2, 3, 4, 5, bir erkek daha gelir. Yani sıralamada bu şekilde bunların tüm durumlarının sayısını şöyle düşünebiliriz. Böyle bir durum, sonra ikinci pozisyon, sonra üçüncü pozisyon, sonra 4, sonra da 5 şeklinde buraya kız, erkek, kız şeklinde gelir. 5 durum söz konusu olacaktır. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde sona erdi. Gelecek derste görüşmek üzere. Arkadaşlar, dersleri dinledikçe beğenilerimizi de atalım. Ne kadar çok beğeni olursa belki izlenme sayımız da artacaktır. Abone olmayı da unutmayalım. Sizden rica ediyorum. Evet, gelecek derste görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.